Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Şanlıurfa Yemek Şenliği ile karşınızdayız. 31 Ocak 4 Şubat tarihleri arasında 5 gün boyunca Altınpark Fuar alanında ziyaret edebilirsiniz. Ziyaret saatlerini biraz sonra içeride öğrenip sizinle paylaşacağım. Videonun devamında izleyebilirsiniz. Neler varmış, hangi firmalar gelmiş, hızlıca gezmeye başlıyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bizim videoları izleyenlerden birini yakaladık arkadaşlar.
Evet, yakaladınız.
Tanıyalım size.
Benim ismim Muhammed Ali.
Evet.
23 yaşındayım. Gaziantep'ten geldim. Kebapçı ustası olarak çalışıyoruz. Yöremize ait bütün kebap çeşitlerimiz.
Ürünler de burada.
Evet. Adana, Urfa, ciğer, patlıcanlı kebap, tandırımız var, kağıt kebabımız var, dönerimiz var.
Ankara'nın buz gibi soğuğu var.
Evet, maalesef çok soğuk burası.
<laughs>
Bildiğiniz gibi değil.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Kolay gelsin.
Yine bekleriz.
Maraş değil mi? Urfa mı? Maraş mı? Urfa mı? Urfa Maraş.
Ben Balcı Celal. Siirt Pervari'de geliyorum. Aracı değiliz. Biz kendimiz balcıyız. Ondan sonra Siirt Pervari, Karakovan, çiçek balı, mağara balı, sır balımız var. Kestane var, çam balımız var. Ondan sonra hepsi de kaliteli. Altın Park'ta. Herkesi bekliyorum Ankaralıları. İnşallah günün rahatlığıyla gelebilirler.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Gerçi fuarlardan tanıyoruz.
İsmim Serhat Akbayram. Aynen görünen yüzlerdeniz. Biz Gaziantep ve Urfa adına geldik buraya.
Evet. Salçalarınız falan var.
Gaziantep ve Şanlıurfa tanıtım günleri olarak bu etkinlikte bulunuyoruz. Baharat adıyla katıldık bu fuara. İşte çok güzel güneşte kuruma biber salçalarımız var. Isot salçamız var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Isot salçası değil mi?
Tabii bunu her yerde göremezsiniz mesela. Sadece bize özel. Biz kendimiz yapıyoruz. Üretim imalatı bizim kendimize ait.
Evet.
Onun haricinde birinci sınıf Urfa mor isotumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ne otu bir daha söyle.
Urfa mor isot. Yani isotun orijinal hali.
Mor isot. Mor isot.
Tabii güneşte yanmış hali.
Güzel. Bu?
Şöyle onun yanı sıra salata ve zeytin baharatımız var. O da yine kendi imalatımız.
He, bu zeytinyağının içine konuluyordu, zeytinde şey yapılan soslu olan şey mi?
Tabii ama bizimki biraz daha farklı diğerlerinden. Hani bize özel oldu biraz.
Acı mı bu?
Hemen yanında bilye kekiğimiz var.
Antep kekik var. Sumak var.
Sumağımız var. Sumağımızın da eşkisi alınmamıştır bu arada, birinci sınıf.
Güzel.
Kendi üretimimiz biberlerimiz var. Yağlı ipek dediğimiz, dövme dediğimiz.
Siz bu ışıklandırma çok güzel yapıyorsunuz. Sizin stand gerçekten şahane çıkıyor ya.
Teşekkür ederiz.
Vallahi beğeniyorum sizin standı.
Yani işimizi severek yaptığımız için ortaya güzel bir görünüm çıkıyor.
Instagram hemen şöyle gösterelim arkadaşlar.
Aynen ak alt dem alt salca olarak ekleyebilirsiniz bizi.
Akdem Salça. Sipariş verebiliyorsunuz.
Tabii internet üzerinden sipariş verebilirsiniz.
Depremde de esnaf arkadaşlar, bilginiz olsun. Bol kazançlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet arkadaşlar, Gaziantep Yöresel'in standındayız. Yakışıklı abimizle sizi tanıştırmak istiyorum. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Gaziantep'ten Fahrettin Yılmaz ben.
Evet.
Gaziantep Yöresel Ürünler firmasının sahibi.
Güzel.
Aynı zamanda doğal ürünleri Ankara'da satmaktan çok memnunuz. Bütün halkı da buraya bekleriz.
Birazcık ürünler hakkında, firma hakkında bilgi alalım sizden.
Tabii. Biz babadan babadan bu işi öğrendik. Aynı zamanda devam ettiriyoruz.
Güzel.
Yöresel fuarlara katılıyoruz.
Gaziantep, Şanlıurfa, Güneydoğu'nun bütün ürünlerini burada satmaya çalışıyoruz ve tanıtmaya çalışıyoruz.
Abi sizin şu kuru yemiş yeri çok güzel. Gel gösterelim şöyle yakından. Kömür pestil zaten herkes biliyor değil mi? Gümüşhane yöresine ait.
Yani Gümüşhane, Gaziantep karışık böyle yapıyoruz.
O taraflarda gidiyor. Gel bu taraftan gösterelim. Şimdi burada neler var? Sizin ilginç ürünler hemen.
Mesela
Hurma var.
özellikle güneş kurusu, cennet hurması dediğimiz çok lezzetlidir.
Evet. Bu çok güzel oluyor.
Evet.
Etli oluyor. Hünnap var kocaman. İri iri.
Yani revaçta olan bugünlerde dut kurusu çok tavsiye edilen, özellikle doğal olduğu için tavsiye edilen, herkese tavsiye ederim.
Şöyle. Herkes tavsiye ediyor. İncir 300 lira kilosu normal.
Yani gün fiyatlarına göre fiyatlarımız normal.
Artık şeylerde çıkmaya başlamış hurmalar. Ramazan yaklaşıyor abi.
Aynen.
Şu arka taraftaki de karışık güzel. Bu nasıl gidiyor mu satışı? Nasıl oluyor?
Talep görüyor. Özellikle çocukların gözdesi. Karışık meyve kuruları var içerisinde.
Evet, kurutmalar son zamanlarda bayağı bir favori olmaya başladı.
Tuzsuz.
Görüyorum internette satışını falan yapanlar da bayağı.
Tamamıyla doğal kurutulduğu için.
Evet. Çayın yanında, mayın yanında, kahvenin yanında atıştırmalık olarak gidiyor.
Aynen, aynen.
Siirt fıstık var, Antep fıstık var. İkisi kardeş gibi duruyor. Fiyatları da 50 lira var. Hangisi daha lezzetli? Antep'inki mi, Siirt'inki? Siirt gibi geliyor bana sanki.
Yani görüntü olarak Siirt daha güzel.
Pembe duruyor, evet.
Ağızları daha açık. Antep de tabii ondan geri kalmaz.
Abi ceviz 300 lira demişsiniz ya.
Evet.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kabuklu ne kadara satıyorsunuz?
Kabuklu şu anda fiyatları 150 ile 160 bandında yani.
150, evet, o civarı. Şöyle karışık var. En çok hangi ürünü satıyorsunuz kuru yemiş grubunda?
Fıstık, badem yani.
Fıstık ve badem gidiyor bu şekilde. Evet, sosyal medyada nasıl ulaşacaklar size? Söyle iletişim bilgilerini.
Instagram sayfamız Gaziantep yöresel olarak geçiyor.
Evet.
Oradan ulaşmak isterlerse DM'den mesaj atabilirler.
WhatsApp numarası varsa onu da söyle.
535 983 58 51 WhatsApp numaramız.
Evet arkadaşlar, gelip görüp de almak isteyenler, gelemeyenler için numaraları da verdik. Abimize de bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar Beypazarı kurusunun rakibi tabii ki Trabzon kıtırı var. İkisi de böyle yan yana. Şunu göstereyim. Beypazarı kurusu tereyağlı, doğru değil mi? Tereyağlı yapıyor. Biraz genç işi, dişi olan zor kemiriyor ama Trabzon kıtırı ise arkadaşlar çubuk kraker gibi herkes dişi olmayan bile yiyor. Çayın yanında da yeniliyor. Benim en çok favorilerimden birisi bu. Geçtiğimiz yıllarda çıkmıştı. Şu an fuarda bolca hemen hemen 3-5 stand tabii görüyoruz. Bunun özelliği neydi? İçinde çekirdek var, süt mü var? Süt olduğu için daha yumuşak. Evet arkadaşlar, aradaki fark bu. Ve burada çikolata kaplısı var Beypazarı kurusunun. Buraya da geldiğinizde çocuklara özel yapılıyor. Onlara da bakabilirsiniz. Sizi çekmiyorum, karşıyı çekiyorum. Rahatla yiyebilirsiniz. Rahat olun. Evet arkadaşlar, bakın abimizin zeytinleri şahane. Gördüğünüz gibi. Telefonla güzel çekiyor ama gözle de daha güzel görünüyor. Geldiğinizde mutlaka tadına bakın diyoruz. Özgül Zeytincilik olarak geçiyor abinin standı burada. Hemen şöyle de göstereyim. Kapının girişindeki arka taraftaki orada standın yanında hemen Künefeci Murat'ın karşısında oluyor. Geldiğinizde bakabilirsiniz. Fiyatlarını da şöyle çekeyim. 240, 220, 180, 150. Zaten 100 liranın altına zeytin bulamazsınız. Bu şekilde gidiyor. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Kız bulamadın bir herif daha.
Daha bulamadım vallahi.
Ablamız bekar, taliplerini bekliyor arkadaşlar.
Sağlık olsun, bir şey olmaz.
Çalışan ablamızın taliplerini bekliyor. Gerçekten bak, haberiniz olsun. Evet, hemen söyleyelim.
Urfa günlerine hoş geldiniz. Biz, efendim?
Yayınlayacağım bak hepsini. Yayınlayacağım hepsini. Yayınlayayım mı?
Yayınla.
Tamam, yayınlıyoruz. Hemen anlatalım Kozala.
Urfa'ya hoş geldiniz. Urfa günlerine hoş geldiniz. Altın Park'tayız. Urfa Halfeti'den geldik. Kozalaklarımız, nar eşkilerimiz, nane pekmezlerimiz, karadutlarımız, yaban mersinlerimiz hepsi burada. Bekliyoruz herkese Altın Park'a. Kozalak üzüm, akciğere, karaciğere, bağışıklık sistemine, astıma, bronşite.
Nane var burada.
Evet, nanemiz de çok güzel.
Evet, ilginç.
O da öksürüğe iyi geliyor, solunum yollarını açıyor. Astıma, bronşite iyi geliyor. Vallahi ben herkesi bekliyorum.
Herkesi bekliyoruz.
Urfa günlerine.
Senin favorin hangisi?
Benim favorim nane pekmezim.
Nane pekmezi.
Evet, nane pekmezim yeni çıktı özel olaraktan. Herkes yesin diye.
Herkesin öksürüğü kalmasın. Ondan sonra boğazları temizlensin. Karaciğere, akciğere iyi gelsin.
Ne kadar bu kozalak reçeli?
Vallahi çok uygun fiyata veriyoruz. Her tarafta 250 lira, bizde 150.
150 lira.
Aynen öyle. Her tarafta 250 lira, bizde sadece 150 liraya düştü.
Herkese bekliyoruz.
Herkes alsın, herkes şifa niyetine kullansın.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Sağ olasınız, hoş geldiniz.
Evet, hemen anlatalım. Baklava hakkında bilgi alalım sizden.
Baklavalarımız Gaziantep'ten, bizim Urfa'da da yerimiz olduğundan dolayı Urfa'dan direkt geldik buraya.
Evet, şubeniz var mı Urfa'da?
Var var, Urfa'da var, İstanbul'da var.
Güzel, İstanbul'da.
Evet.
Zaten Urfalıların, Antep'lerin hemen hemen bir tane şubesi İstanbul'da, Ankara'da oluyor mutlaka.
Evet, genel olarak öyle bir durum var.
Fiyatlar ne aralıkta da soralım sizlere.
Fiyatlar hocam, fıstıklı çeşitlerimiz 450 liradan başlıyor kiloları.
Evet.
Artık artarak gidiyor.
Cevizler, mevizler ne arada?
Cevizliler de yine 350 lira.
Kaç liradan başlıyor baklavaların fiyatı ortalama?
En düşük 350'den başlıyor işte cevizler ama ürünlerin hepsi tereyağlı tabii.
Yani şeker meker işçilik arttığı için. Tereyağı, sade yağ.
Tereyağlı, sade yağlı. Evet.
Tereyağı deyince ki insanlar biliyor. Sade yağ bilmiyor Ankaralılar.
Evet, mecbur tereyağlı diyoruz biz de.
Firma ismi ne diye geçiyor? Antep Baklavacısı.
Yok, firma bizim Oğuz Bey.
Ha, yan tarafta.
Gaziantep Oğuz Bey baklava.
Güzel.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Hemen firma hakkında bilgi alalım sizden.
Biz Yeşilburç Baklava Gaziantep'ten geldik. 31 Ocak 4 Şubat arası Ankara'da Altınpark'ta Anfa Fuar Merkezi'ndeyiz. Baklava çeşitlerimiz için Ankara halkı için çok güzel çeşitler getirdik. Mityemiz var. Padişahımız var. Cimcimemiz var. Yeşil mityemiz var. Fıstık sarmamız var. Kara baklavamız var. Şöbiyetimiz var. Düz kadayıfımız var. Havuç dilimi, yeşil dolmamız, sarı burmamız, bülbül yuvası, cevizli şöbiyetimiz, yaprak zademiz, bülbül yuvamız, açık şöbiyetimiz özel.
Kaç çeşit? Bayağı bir çeşit var. Bu da kahke mi?
Antep kakesi o da.
Güzel.
Tuzlu ve şekerli köy köy kakesi.
Firma hakkında da bilgi alalım sizden kısaca.
Firmamız 1994 yılından beri Gaziantep'te hizmet vermektedir. Tabii birkaç ille de tatlı gönderimimiz vardır.
Hı hı.
94'ten beri hala hizmete devam ediyoruz.
Beyefendiyi de gösterelim. Çok benziyorlar. İkiz misiniz, kardeş misiniz?
Kardeşim, ben büyüğüm, o benim 2 yaş küçüğüm.
Hanginiz büyük? İsimleriniz nedir? Onları da alalım madem.
Ben Ali Polat, o Abdurrahman Polat. Biz 5 kardeşiz, beşimiz de baklavacıyız.
Hepiniz baklavacısınız.
Hepimiz baklavacıyız.
Öbürküler nerede?
Onlar Antep'te, imalatta.
İmalattalar, siz geldiniz satışa.
Evet. Evet, satışa geldim.
Peki, bol kazançlar diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Tüm Ankara halkını bekliyoruz ama.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Firma hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Urfa'dan geliyoruz. Ankaralılara farklı bir lezzet tattırmak için geldik Ankara'ya.
Evet.
Güzel şehrinize. Farklı çeşitlerimizle lezzetlerimizi tanıtmaya geldik sizin için Urfa'da.
Firma ismi nedir onu da söyleyelim.
Oğul Oğulları.
Evet.
Antepli Oğulları diye geçiyor.
Güzel.
Urfa'da da imalathanemiz var. Sizin için getirdik özel olarak.
Hemen ürünleri anlatalım şöyle hızlıca.
Anlatalım, kuru baklavamız var. İçindeki şeker oranı gayet az. Onun spesiyalleri var. Midye, mini baklava, şöbiyet benzeri gene aynı şekil. Özel prenses dedikleri var elimizde, sütlü.
Evet.
Atomumuz var. Gene midye yeşil sarmamız var. Yeşil sarmalar.
Evet.
Mini katmerimiz var gene aynı şekilde.
Katmer bu.
Mini katmer.
Güzel.
Yani içi sütlü gene aynı şekilde. Şöyle yandan çekersiniz.
Daha hafif.
Tabii ki.
Sütlü Huriye ayarında.
Gibi. Evet. Yani süt tadı da almak isteyenlere bülbül yuvamız, gene sarmalarımız var. Cevizli baklavalarımız var. Yani hepsi.
Cevizli baklava hala vazgeçilmez. Fiyatlar ne aralıkta?
Tabii unutulmaz. Değişiyor. 400 lira cevizli baklava başlıyor.
En ucuz ne kadar şu an baklava?
400 lira şu an.
400 liradan başlıyor.
Evet.
En çok hangisini satıyorsunuz?
En çok hangisini satıyorum? Ben genel olarak kuru baklavayla üçgen dilimi çok satarım. Normal baklavadan.
Ha, havuç dilimi diye geçiyor, evet.
Evet, havuç dilimi. Onun dışında prenses dediğim baklavam da çok tuttu bu fuarda.
Güzel.
Bir sonraki fuarlarımızda da tabii ki bir sonrakinde de getirmeyi düşünüyorum artık.
Bu da güzel, her yerde olmayan bir model, evet.
Çok tuttu çünkü. Gene yeşil sarmalarım da en çok satan mini katmer gene aynı şekilde. Onunla da siparişlerinizde, toplu siparişlerde yardımcı oluruz biz.
WhatsApp numarası varsa onu da söyle.
Tabii 501 244 19 10. Gene ulaştığınızda size toplu siparişlerde yardımcı oluruz.
Bol kazançlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Herkesi bekliyoruz. 4 Şubat'a kadar Ankara'dayız.
Mehmet abi kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gazel yöreseli bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Beyefendinin zeytinleri çok meşhur. Her fuarda katılıyor.
Evet, yine yeniden Ankara'dayız. Yine hep yine geliyorsunuz diyeceksiniz sürekli de. Nedeni hem beğenildik hem de biz doğal ürünler sattığımız için insanlar sürekli bizi takip ediyor. Getirdiğimiz ürünler her seferinde bitiyor burada. Nedeni güzel olması, doğal olması. Bakın tekrar tekrar tartıyoruz.
Hı hı.
İnsanlar bir önceki fuarda alanlar tekrar gelip alıyor. Çeşitlerimiz var, her çeşit. Maraş türü çizme var. Bakın şuradan göstereyim. İsa Bey böyle buraya buyurun.
Hemen gelelim, evet.
Bu zeytinler tek tek elde bıçakla çiziliyor. Sadece 3 çizik bakın. Tek tek bayanlar eline alıyor. 3 tane çizik atıp bırakıyor çekirdeğe kadar. Mükemmel lezzeti var. İri boy zeytinden.
Çekirdeksiz var.
Bu da el kırması çekirdeksiz.
Soslanıyor. Zeytin salatası falan yaparken kullanıyorlar.
Evet, zeytin kavurması, zeytin salatası, böreği, lahmacunu çok güzel olur.
Bayağı öğrenmişiz artık bu işi.
<laughs> Evet.
<laughs> Tuzlu salamura var, halhali var şurada. Siyah zeytin var.
Meşhur halhalı zeytinimiz var. Kuru selemiz var.
Zaten biliyorlar. Fazla anlatmaya gerek yok.
Evet.
Hemen şu çiçekleri anlatalım.
Markamız ve kartımız burada. Siparişle gönderiyoruz efendim.
Çiçek işine de girmişsin.
Evet.
Çuha çiçeklerimiz meşhurdur. Yeni çıktı.
Nereden aldınız?
Efendim bu Maraş'tan geliyor. Özellikle Sera'dan.
Evet.
Biz o yörede çok satarız bunu. Alırız satarız.
Nedir? İsmi nedir?
İnsanlar beğenir. İsmi çuha.
Çulha çiçeği.
Çuha çiçeği.
Ne kadara satıyorsun?
Bakın çok çiçekli bir bitkidir.
Allah Allah, güzelmiş.
Mükemmel çiçek verir.
Kaç liraya satıyorsun?
20 lira sadece.
Güzel. Hangi renkleri var?
Her rengi var. Eflatunu var.
Bu sürekli mi açıyor, sezonluk falan mı?
Kırmızı. Bu ilkbahar mevsiminde kışa doğru daha çok açar. Ama öbür seneye de devam eder. Yani sadece sıcağı sevmez, serin yeri sever.
Ha, her yıl çiçek veriyor. Aa, ilginç.
İçeri salon çiçeği değil, dışarıda serin yeri sever.
Yani şu bizim belediyenin peyzajların kullandığı çiçekler bunlardan oluyor değil mi?
Yani biraz daha onlar gibi de bu daha biraz daha nazik. Bahçelere yönelik, sizin balkonlarınıza yönelik. Çok güzel bir çiçektir. Renk kalsın diye standımıza getirdik.
Geldiğimizde merak edenler bakabilir. Peki teşekkür ederiz. Bol kazançlar dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdilik fuardan aktaracaklarımız bu kadar. Yeni fuarlarda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın diyoruz. Başkent Ankara'dan selam. Takibe devam.